İsrail kaybolan 3 Yahudi yerleşimci genci bulmak için operasyonlarına devam ediyor. Savaş uçakları yine Filistinli militanların İsrail topraklarına roket fırlattığını iddia ettiği Gazze şeridindeki bazı noktaları bombaladı. Taş üstünde taş bırakmayan hava operasyonlarında en az 2 kişi yaralandı. Bu sırada Birleşmiş Milletler İsrail'i operasyonlarının Filistinliler arasında bir isyana neden olması hususunda uyarırken 3 kayıp Yahudi gençten birinin annesi olduğu belirtilen Rachel Frenkel de Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yaparak tek isteklerinin çocuklarının evlerine, yataklarına dönmeleri olduğunu dile getirdi.
We just want them back in our homes, in their beds.
İsrail hükümetinin 12 Haziran'da kaçırıldığı iddia edilen 3 genci bulmak için geçtiğimiz haftadan bu yana yürüttüğü operasyonlarda ölen Filistinlilerin sayısı en az 4 olarak belirtilirken 300'den fazla kişinin ise gözaltına alındığı söyleniyor.